Devlet bilir ne kadar vereceğini. Ne kurtarırsa odur. Şimdi bizim istediğimiz fiyatı kimse vermez. Biz istiyoruz ki 5000 lira olsun. Vatandaşa verdikçe daha çok ister. Ama yeter ki rahat çay satabilelim. Özele bizi sevk etmesin devlet. Sıkıntı olmaz. Şimdi de devletin verdiği kota yetmiyor.
Zamlara rağmen normal fiyat. Her gün zam olmaz. Çay işi zor bir iştir. Ya 5-6 lira olması lazım.
3,5 yapsan iyiydi canı. Bizle de hükümetin arasına bir fiyatı 3,5, 3800 o aralarda olabilir yani. Ya kotayı da biraz uzatması lazım yani. Kotayı yani düşürüyor biz özel sektörün eline. İstediği havayı vuruyor özel sektör.
Abi 5 lira dedim ben ya. 1 kilo zeytin kaç para? 5 lira da bizim çayımızın ne şeyi var? Şu an olmasının altında, olması gerekenin daha üstünde olması lazım. Bir bardak çayı ben burada esnafım 1500 liraya, 1250 liraya içiyorum. Hesap edin abi. Sıkıntılı bir süreç var. O ayrı bir şey. Ama bugün çayın olması gereken 5 milyondan aşağı, 5 bin liradan aşağı olmaması lazım. Gücüme gidiyor ya. Öyle şey mi olur ya?
Bu yıl efendim çayın fiyatı 4 lira olması lazımdı. 4,5 lira. Memleketin de ekonomisini görüyorsun, memleket görüyorsun. İçeride ve dışta savaş veriyoruz. Bu dünya vatan haini var ülkemizde yani.
Hani siyasi bile ben anlamam ondan.
Ben de 400 metrekare bir yer var. Fazla çayım yok. Ya şimdi ben ne diyeyim? Şu anki verilen para kötü bir para değil. Biz insan olarak doymayan bir insanlarız. Bunu görmeyen de var. Ha diyeceksin ki imkanlar bir duruma gelir, yani bir düzeye gelir. 10 lira olsun. İstemez miyim? İsterim tabii ki. Ama bizim yani devletimizin verebileceği bir fiyat, bir rayiç bedel vardır. Onun üzerine biz istersek yani ne bileyim biraz da şey yapmış oluruz. Şimdi şey yapmayalım.
Normaldir. Aynı devam edecek. Ne? Savaş var, savaş ya. Bunu unutmayın ya abi ya. 10 milyon istese Türkiye gelecek miyiz? Bu yanlıştır abi. Normal. Fiyat normaldir. 3 lira.
Mevsim normallerinin üzerinde sıcakların seyretmesi son günlerde tabii bahar Başlangıcı ve hızlı bir şekilde işte çay bahçelerinde budama, gübreleme gibi konularda acele etmelerini tavsiye ediyorum. Öncelikle her yıl 1/10 budama yapılarak çay bahçelerinde bakım ve taze kaliteli sürgün alma adına yapılan işlemler Mart ayı sonu Nisan 15'e kadar yapılıp fabrikalara tespit ettirilmeleri ve bunun devamında Çaykur'a çay satabilir konuma gelmeleri önemli. Her yıl çay bahçelerine bitki besin elementlerinin verilmesi gerekiyor. Taze ve kaliteli sürgün alma adına bu işlemlerin yapılması gerekiyor. Bunları da yaparken topraktaki besin elementlerinin kimyasal gübreyle takviye edilmesine biz gübreleme diyoruz. Gübreleme işlemlerinde üreticilerimiz öncelikle çay bahçesindeki ot temizliği, yaprak, işte ağaç dallarındaki temizleyerek gübreleme işlemini yapmaları, belirtilen tarih aralığı dediğimiz Şubat, Mart, işte Nisan'ın ilk haftası en uygun zaman olup fazla miktarda da gübre atılması çay bahçelerine yarardan çok zarar verdiğini bilmeleri gerekir. Bu konuda da tavsiye edilen dediğimiz çay bahçeleri için uygun gübre 60-70 kilogram. Set araları kapansın diye çay bahçelerindeki sıklık miktarına göre 80 kilograma kadar da atılması, ama bundan fazla miktarda atılacak gübrenin fayda değil, hem maddi kaybımıza, hem çevre kirliliğine, hem su kaynaklarının kirlenmesine, hem de havadaki azotun artarak buharlaşmasına neden olacak ve bitki bundan faydalanamayacaktır.